Her günün bir enerjisi var.
Evet. Hele ki güneş günü, güneş saatinde yaptığınız bir iş Allah'ın hem rahmet hem de gazap noktasında iki yönü var. O gezegenlerin hepsi bir harfe denk gelir. O harflerin her biri bir rakama denk gelir. Onların hepsi bizim sadece gezegen olarak adlandırdığımız bir meleğe denk gelir. Allah kaderi resmen gökyüzüne işlemiş. Bizleri de doğum haritalarına işlemiş.
Her günün bir enerjisi var.
Evet.
Pazartesiden başlayalım.
Olur. Aslında istersen pazardan başlayalım.
Olur.
Niye biliyor musun?
Hı hı.
Çünkü yaratılış pazarla başlamış ve güneşin günüdür.
Hı, tamam. Aa, süper.
Evet, feleklerin kalbidir orası.
Hı hı.
İnsanda nasıl kalp bütün alemi, bütün bedeni yönetiyorsa güneş de tüm alem onun ışığıyla zaten ve onun etrafında zaten bütün baktığımızda bütün o burçlar alemi de, bütün gezegenler de güneşin e, çekim alanıyla hareket ediyorlar ya.
Hı hı. Aydınlanır. Hı. Evet.
Evet, pazar günü güneşin günüdür.
Hı hı.
Yani e, bir iş başlatmak için normalde aslında bizim tatilimiz e, ama pazar günü aslında alem yaratılmaya başlamış.
Hı.
Biz aslında alim olan Allah. E, aynı zamanda bakın alem kelimesi de alimden türemiştir. Öğreten Allah, bilen Allah.
Hı hı.
Yani bizim rehberimiz Allah'sa biz bir işe başlarken nasıl bir enerjiyle başlayacağımızı buradan görebiliriz aslında.
Hı hı.
Pazar günü evet güneştir. Yani kendinizi gerçekleştirme alanıdır. Güneş burcu çünkü aynı zamanda sizin kendinizin hangi alanda rahat hissetmenizle alakalıdır.
Hı hı.
Ee, ikinci gün pazartesidir ve ayın günüdür. Yani o da bilinçaltımızdır. Hani güneş bilinçse e, pazartesi günü bilinçaltı dediğimiz aslında senin iç alemindeki gerçek sendir.
Hı hı. Hı.
E, diğeri belki e, hep şöyle söylenir. Sanki güneş burcumuzla insanlar bizi biliyormuş gibi. Aslında e, şöyle bir bilgi duymuştum. Katıldığım bir bilgi bu benim. Güneş burcunu senin hangi burçtan olduğunu yakınların daha iyi bilirler.
Hı.
Dışarıdan algılanışın yükselendir. Yakınların seni öyle bilirler. Güneşinle bilirler. E, ayı da daha yakınların bilir. Ani dürtülerin ya.
Hı.
Hani iş ortamında daha böyle usturuplusundur ama kendi evinde ya da kendi ortamında daha rahatsındır. Ay burcu o zaman açığa çıkar.
Hı.
Nitekim pazartesi gününe denk gelir. Salı günü
Peki mesela pazar günü dedin ya kendini gerçekleştirme günü. N- n- ne yapılabilir mesela pazar günü bu enerjiyle?
Yani bilincinizle yapmayı sevdiğiniz şey neyse o.
Hı.
Yani e, normalde bilinç ve bilinçaltımız birbirinden çok farklı oluyor ya genellikle.
Hı hı.
Yani okumalarda bunu görüyoruz.
Hı hı.
Kişi bir şey isterken bilinçaltında istemediğini görüyoruz aslında.
Hı hı.
Yani dışarıdan çok sakin gibi gözüküyorsun. İçeride çok kızgın ve öfkeli olabiliyorsun mesela.
Hı hı.
Bu noktada kişiler o gün, pazar günü aslında bir iş başlatmak derken bunu pazar gününe de bırakmayalım. Gün içinde de güneşin saatleri var.
Hı.
Aslında o işi birazcık öyle de algılamak lazım.
Hı hı.
Hele ki güneş günü, güneş saatinde yaptığınız bir iş, sen özellikle esmalardan bahsediyorsun.
Hı hı.
Mesela bir esmanın e, zikri güneş saati ise, güneş saati, güneş gününde onu çektiğinizde asıl enerjiye ulaşırsınız.
A!
Bir esmayı günlük çekin, çok güzeldir. Çok da faydaları vardır.
Hı hı.
Sizin enerji alanınızı çok güzel değiştirir.
Hı hı.
Ama mesela bir esmanın günü, mesela Malikül Mülk, aklımda o var.
Hı hı.
E, rakam iki yüz on iki, günü bildiğim kadarıyla salı günü ve Mars saati.
Hı hı. Hı hı.
Zaten salı Mars günü. E mesela bakın padişahlar ya da şimdiki günümüzde de bakmayın bazı devlet liderleri e, astrolojik hayatlarında rehber ediniyorlar. Mesela salı günü Mars günüdür.
Hı.
Mars'ta, e, zodyakta, yani gezegenler içerisinde e, ikinci kötücül gezegen, savaş gezegeni olarak adlandırılır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Aslında biz onu bir aksiyona geçme, bir hareket başlatma da deriz.
Hı hı.
Mesela bir kişi bir hareket başlatmak istediğinde salı günü Mars saatinde bunu yaparsa, yani salı günü demek Mars günü demek.
Hı. Hı hı.
Mars günü ve Mars saati içerisinde bir işe başlatırsa orada muzaffer olma, e, başarılı olma, e, onun sonunu getirme noktasında ihtimal çok yüksek.
Hımm. Başarılı olma. İhtimal çok yüksek. Hımm.
Tabii ki bu tek başına bakılmaz. Mars o arada retroysa bu sizi aşağıda çekip kaybedersiniz de yani.
Hımm. Evet.
Çünkü retrolarda bizi şunu yapıyor.
Evet. Hımm. Hı.
Geçmişte yarım kalan işlerinizi tamamlamak üzere gözünüzün önünde tekrar sizin çekiyor. Bitmemiş ilişkiler, bitmemiş işler önünüze tekrar geliyor. Siz elinizde başka bir iş varken bırakıyorsunuz, tekrar onunla uğraşıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra onu sonuca erdiriyorsunuz. Aslında ben hep her şey bir rahmet ya. Allah diyor ki evet eksik bıraktıysan hadi önüne getiriyorum.
Hı hı.
Bunları tamamla. Ondan sonra sonucunu alacaksın diyor.
Hı hı.
O yüzden ben retroları da güzel görüyorum. Yani ben her olayın e, dualitenin içinde yaşadığımız evren dualite üzerine kurulu.
Evet. Hı hı.
Niye? Çünkü Allah'ın celal ve cemal sıfatları var.
Evet.
Yani Allah'ın hem rahmet hem de gazap noktasında iki yönü var.
Hı hı.
Her olayın bir rahmeti, bir de evet gazap dediğimiz iki yönü var.
Hı hı.
Bizler bugünkü kötücül bakış açılarımızla, karamsarlığımızla, tabii ki kendimize haksızlık yapmayalım. Dünya tarihindeki işte binlerce yıldır yaş, insanların yaşadığı Pandemiler, savaşlar ya da ne bileyim işte başka yıkımlar, depremler bizi kötümser, karamsar bir hale getirip sadece hayatta kalma benliklerimizin açığa çıktığı bir alemde yaşadığımız için şu anda her şeyi daha böyle karamsar algılıyoruz ve öyle yorumluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve hep Allah'ın o zaman da Allah ne diyor?
Hı hı.
Ben kulumun zannı üzereyim.
Hı hı.
Ben Allah'ın hep celal sıfatlarını görüyorsam, işte Allah bize işte nasıl bir işte felaket verdi gördün mü? Bak bizi cezalandırdı deyip Allah'ın mücazatını dile getiriyorsam, rahmeti halbuki her yerde kol geziyor.
Hı hı. Hı hı.
O o kadar alışık olduğumuz bir şey ki onu görmüyoruz.
Evet.
Onu görmezden geldiğimizde hayatımız sıkıntılarla, zorluklarla, korkularla geçiyor.
Hı hı.
Aynı anda evet sıkıntılı bir enerji var ama orada iyi bir enerji de var.
Hı hı. Tabii.
Astroloji gerçekten çok büyük bir ilim.
Hı hı.
Ben hani onu öğrendikçe, dediğim gibi ben de üç ayrı kişiden eğitim aldım.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Sen hani e, ayrı kişilerden eğitim aldım diyorsun ama şimdi sendeki e, izdüşümü diyeyim, aldığın bilgilerin e, belki hani on bir yaşından beri gelen bu hani İmam Hatip eğitimiyle başlayan, sonra hem ilmi hem bilmi taraftan, yani hem iktisat eğitimi ve doktorasıyla devam eden bir tabanda al, ne bilgi gelirse gelsin üzerine bir başkasının anlatımı gibi olmuyor sende. Sen hepsini harmanlıyorsun, hamuru bir daha yoğuruyorsun ve bize öyle yediriyorsun. Yani öyle veriyorsun, tad, tadından yenmiyor. Yani bambaşka anlatıyorsun şu anda. Şimdi mesela diyorsun ki işte felekler, mesela felekler tabirini bile kimse kullanmıyor şu anda. Sana böyle öğretilmediğinden eminim. Bu senin, değil mi?
Evet, yok öğretilmedi.
Ya bu senin dilin.
<laughs> Evet.
Ya o kadar güzel anlatıyorsun ki astrolojiyi, böyle şey diyorum, sanki yepyeni bir şey duyuyormuşum gibi hissediyorum ve e, o heyecanla dinliyorum seni. O yüzden diyorum eğitim inşallah açarsın.
İnşallah yani senin de e, söylemenle aslında aklımda var böyle bir şey ama e, böyle bir ihtiyaç, hani herkes eğitim veriyor zaten diye düşünüyordum ben ama bu bakış açısıyla ve bu noktada çok yozlaştık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani az önceki ayeti evet ben kuzeye gideceğim, kuzey yıldızına bakayım deyip anladık.
Hı hı. Hı hı.
Hayatı böyle algıladık biz yıllardır, yüzyıllardır böyle algılıyoruz.
Hı hı. Evet.
E, ilim içinde dahi olsa bulup gelin.
Hı hı.
Yani size bir işte ki Hazreti Ali'nin sözleridir bunlar. Hazreti Ali diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, varisidir ilimde.
Hı hı.
İlimdeki onun bir sonraki e, halefi Hazreti Ali'dir.
Hı hı.
Ki bunlar sırlı ilimlerdir aslında astroloji.
Hı hı.
Şimdi hep konuşuyoruz ama aslında gerçekten bunlar çok sırlı ilimler.
Hı hı.
Altlarında daha nice sırlar var. O gezegenlerin hepsi bir harfe denk gelir. O harflerin her biri bir rakama denk gelir. Onların hepsi bizim sadece gezegen olarak adlandırdığımız bir meleğe denk gelir. Bir esmaya denk gelir. İşin özü esmaya tabii ki Allah'a dayanır. Yani ama siz Allah'ın esmasını okurken, Ya Kuddüs derken, Malikül Mülk derken ya da Celil derken Sadece işte kelime anlamıyla işte temizleyen, arındıran Allah'ın Kuddüs ismi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evet ama Allahu alem o ismin yansımalarının bu dünyadaki tezahürlerini okursunuz siz bir rakama, bir işte gezegenin hareketine baktığınızda.
Hı hı.
Şimdi o noktada biz sığlaşmış bir şeyi bazen bilim adına reddederiz. Bilimde bunun yeri neresidir deriz. Ben arkadaşlara bilimdeki yerini de şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Biz hayatımız boyunca medcezirleri öğrendik değil mi? Ayın hareketleri, işte dolunayda gel git dedik.
Gel gitten. Tabii.
İşte e, ay dolunaya doğru gittikçe, büyüdükçe sular kabarır.
Hı hı.
E, işte belli beldelerde görürsünüz bunu.
Hı hı.
E, su gelir, sonra git dediğimiz ay küçülme evresindeyken, dolunaydan sonra küçülme fazındayken sular çekilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu ayın yeryüzündeki bariz etkileri değil mi?
Hı hı.
Şimdi yeryüzündeki taşı, toprağı, suyu bu kadar etkileyen bir ayın, benim bedenim yüzde yetmiş suysa benim beni etkilememesi mümkün mü arkadaşım?
Evet. Tabii ki.
Şimdi ben su elementi de benim sezgilerimi, yönlerimi, hayata bakış açımı ve bilgeliğimi temsil ediyorsa mizacımda ve aynı zamanda bir yönüyle kanımı, ki kan daha çok hava elementiyle e, karşılık gelir.
Hı hı. Hı.
Bedenimin yüzde yetmişi benim suyla oluşurken benim ruhsal yapımı etkilememesi mümkün mü?
Hı hı. Tabii.
Nitekim ay, bizler biliyoruz ki e, feleklerde bize en yakın olandır. Ve dedik ya, ay burcu neydi? Benim duygularım, dürtülerim, ani olarak işte e, açığa çıkan e, tepkilerim.
Evet. Hı hı.
Ama aynı zamanda duygusal yapım, sezgisel yapımdır ay benim aynı zamanda.
Hı hı.
Ve mesela feleklerde bu e, yedinci mertebe ancak birinci felektir. Buradan yukarı çıkarken e, bizler hani bunu o gezegenleri, yani felekler sütununa baktığımızda da dünyanın bir üstünde değil mi ay vardır.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında işte Merkür yakınlık uzaklık açısından, sonra Venüs, sonra Güneş, sonra e, Mars, Jüpiter ve Satürn deriz uzaklık açısından baktığımızda.
Hı hı. Hı hı.
Biz ona e, nitekim yine baktığımızda orası Hazreti Adem'in makamıdır ruhsal planda.
Hı.
Sonra Merkür Hazreti İsa'nın makamıdır.
A!
Sonra Venüs e, Allah'ın Musavvir ismiyle birlikte Hazreti Yusuf'un makamıdır.
Hımm.
Güneş dediğimiz felek ki gezegen Hazreti İdris'in makamıdır. Ve bu astrolojide Hermes olarak adlandırılır ve İdris'e Allah bütün e, alemi ve ilmini vermiştir e, diye bu her biri bir peygamberin makamına, bir isme denk gelir.
Hı hı.
Şimdi siz astrolojide burçları değerlendirirken bu açıdan bakarsınız.
Hımm.
Yani en azından günlük astrolojide. Yani şu anda evet gökyüzünde olan hareketlere ben baktığımda buna göre değerlendiririm ben olayları.
Hı hı.
Yani evet, Allah'ın Musavvir ismi derim. Evet, işte akrebin karşılığında ne var? Mars derim. Yani orada alem iç içe, bilgi iç içe.
Hı hı. Hı hı.
Siz birini inkar ettiğinizde diğerinin kapısını kapatıyorsunuz aslında.
Doğru, doğru.
Bu noktada ben arkadaşların astrolojiye bakarken aslında onu işte günümüzdeki çağdaş bakış açısıyla bir fal olarak değil, e, koskoca bir alemi anlatan bir ilim olduğunu görmelerini ve günümüz açısından da gerçekten istatistiklerle oluşuyor.
Hı hı.
Şimdi evet, işte Venüs Akrep'e geldiğinde ne olmuş?
Hı hı. Hı hı.
Binlerce yıllık tarih var burada. Venüs Akrep'e geçtiğinde işte yeryüzünde şöyle şöyle hadiseler meydana gelmiş.
Hı hı. Hı hı.
Ya da kişilerin hayatlarında böyle şeyler olmuş. Kişiler bazında değil ama genel bazda bu hareketleri görüyorsunuz.
Hı hı.
Sonra bu tekrar eden bir döngüde yine aynı şeyler, benzer şeyler yaşanmış.
A, onu zaten söylüyorlar. Diyorlar ki hani astroloji geriye doğru bakarak ileriyi görme sanatı.
Ya istatistik ilmi aslında.
Evet.
Mesela ben işte ekonomistim aslında ve bizim e,
Hı hı. Hı hı. Aslında ekonomist arkadaşlar. <laughs> İnanmayacaksınız ama.
evet yani ve biz ekonometri kullanırız.
<chuckles> Hı
Yani istatistik ve ekonominin bir araya gelmesidir ekonometri.
hı.
Bir iktisatçı bildiği ekonometriyle ölçüş, ölçülür maalesef bazı alanlarda.
Hı hı.
Niye? Çünkü siz iktisatta da bir bilgiyi, mesela bir teoriyi bir ülke için geçerli, öbür ülke için geçerli mi diye bakarsınız.
Hı hı.
Ya da bu teori hala günümüzde işliyor mu diye bakarsınız.
Hı hı. Hı hı.
İşte iki, iki binli yıllardaki bir teoriyi bugün bir devlet yönetiminde kullandığınızda size ne kadar işler?
Hı hı.
Ya da bunu bir G yedi ülkesi, G yedi ülkesine uygularken bunun işte üçüncü dünya ülkelerinde etkisi nasıldır diye bakarsınız ki benim tezlerim ve makalelerim bunlar üzerinedir.
Hı hı. Hı hı.
Gene karşılaştırma yapmışımdır.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ben hep nasıl insan e, okunurken her biri ayrı bir alemse her bir ülke de böyledir.
Hı.
Yani hiçbir teoriyi siz yüzde yüz her yerde işliyor diyemezsiniz. Bu yüzden de gezegenlerin, burçların e, böyle arkadaşlar bilgi aldıklarında iyi ya da kötü noktada aa benim hayatıma etki etmedi demesinler.
Hı hı.
Milyarlarca insanın hayatında farklı farklı o nükseder, akseder.
Hı hı. Tabii.
Çünkü her birimiz e, bir farklı tezahürsek bilgi bize geldiğinde başka bir şekilde açığa çıkacak.
Hı hı. Tabii hepimiz parmak izi kadar farklıyız. Yani şöyle de diyorlar ya işte canım on iki burç varsa on iki tane sadece karakter mi var?
Değil.
Oo yani hangi evde hangi gezegen var ne var? O, o kadar parmak izi kadar farklıyız yani.
Aynen, en basit anlatımıyla evet on iki burç var.
Hı hı.
Yedi gezegen var. Hani biz şey bazda yedi gezegeni ele alırsak on iki tane ev var.
Hı hı.
on iki çarpı on iki çarpı yediden bir kombinasyon çıkar.
Hı.
Ha.
Hı hı. Evet.
Bir de bunların her biri otuz derece.
Evet.
Ve bir de sabit yıldızlar var.
Hı hı.
Bizim ayın gezdiğini dedi, gezdiğini söylediğimiz yirmi sekiz menzil var. Ayın konumuna göre de insanlar değişiyorlar.
Evet.
Sonra sen de işte balıksın, ben de balığım ama senin haritan gece, benimki gündüz.
Yani gece mi doğdum, gündüz mü doğdum? Hı hı.
Yani oradaki saate göre oradaki yani hepsi ilmek, ilmek, ilmek.
Hı hı. Hı hı.
Allah kaderi resmen gökyüzüne işlemiş.
Hı hı.
Bizlerin de doğum haritalarına işlemiş.
Hı.
Yani bir kişinin doğum haritasına baktığında sen onun bu hayata niye geldiğini, hangi amaçla geldiğini, ne yaparsa yaşadığı hayatı sıkıntıya sokup, ne yaparsa, nereye giderse hayatını iyileştireceğini, hangi noktalarda sınanıp bu noktada nasıl tepkiler vermesi gerektiğini, hepsini okuyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bunu okuduğunda yani Allah bizi bu aleme göndermiş de hadi ne yapıyorsanız yapın dememiş, bize rehberler göndermiş.
Hı hı.
Biz bu rehberleri inkar ettiğimizde şey gibi bir yolda gidiyorsun, ben çok yaparım.
Hı. Hı hı.
Hemen birini gördüm mü gideceğim yolu derim ki ne tarafa döneceğim.
Hı hı.
Ee, bunun gibi Allah bize mihenk taşları, köşe taşları vermiş.
Hı hı.
Şimdi birçok arkadaş diyecek ki doğum saatimi bilmiyorum.
Hı hı.
O zaman numeroloji ilmi gibi bir ilim var. Sayılarla sen yolunu bulabilirsin. De ki doğum tarihimi, saatimi bilmiyorum.
Hı hı.
Yine orada doğum şey var. Adını da mı bilmiyorsun?
Hı hı.
Yani adının Emine ise Yasemin ise bunun kadersel planda bir karşılığı var.
Hı hı.
Oradaki işte E harfinin, M harfinin, İ harfinin, N harfinin farklı enerjilerle ve hepsinin bir araya gelmesiyle birlikte yeni bir enerji açığa çıkıyor.
Hı hı. Arkadaşlar, bir sonraki programımızın konusu belli oldu. Numeroloji, onu da biliyor.
Ama niye biliyor musun Yasemin?
<laughs> Evet.
Hepsi birbiriyle ilişkili. Yani biri var diğeri yok denmez. Mesela doğal taşlar.
Hı hı.
İşte bu yanlış diyor arkadaşım. Sen herhangi bir Allah'ın yarattığı bir şeyi yanlışlayıp göz ardı ettiğinde sen Allah'ın o noktadaki tezahürünü göz ardı edersin. Oradan mahrum kalırsın.
Hı hı.
Yani biz çok güzel reddediyoruz bir şeyleri.
Yani şunu diyorlar aslında bazıları. Taşlar var okey. Ama diyor ki hani taşın bir enerjisi olamaz. Ya bir taş taştır diyor.
Niye olamaz? Peki niye var?
Ben bence var ama ben bunu biliyorum ama açıklayamam. <laughs>
<laughs> Bak bunu artık sistemler açıklıyorlar.
Hı hı.
Ama mesela ben de şunu biliyorum. Bak Allah sistemi iç içe yaratmış dedik ya.
Hı hı.
E, Teta'da da biz bunu anlatıyoruz ya. En içte toprak.
Hı hı.
Yani inorganik maddeler.
Hı hı.
Can, bizim cansız dediğimiz ancak İbn Arabi'nin hayatta her şeyin ruhu olduğunu söyleyip donuk olarak adlandırdığı toprağın, taşın her şeyde şifa var.
Hı hı. Hı hı.
Ancak diyor mesela taşlarla şifa yavaş olur.
Hı.
Çünkü kendi yavaş ya. Bak taşlar aslında duran, aslında duran değiller.
Duran. Hı hı.
Hareket ediyorlar ama o kadar yavaş hareket ediyorlar ki biz ayırt edemiyoruz.
Nasıl hareket ediyor?
Gözlerimiz bunu ayırt edemiyor. Yani içindeki moleküler yapısı tabii ki hareket halinde ancak çok yavaş.
Ha. Hı hı. Hı hı.
Ve biz bunu ayırt edemiyoruz. Bizim de moleküler yapımız var. Şöyle baktığında e, molekülleri inceleyen fizikçiler, herkesin molekülü aynı.
Hı hı.
Ama bazı moleküller bir araya geliyor taşı, bazıları suyu, bazıları kayayı, bazıları Yasemin'i, bazıları Emine'yi oluşturuyor.
Evet, doğru.
Demek ki hepimiz aynıyız.
Hı hı.
Ama nasıl ayrışıyoruz? Sen benim enerjim var, ben benim enerjim var derken bir taşın enerjisi nasıl yok derim ben.
Konu kapanmıştır. <laughs> Çarşamba peki?
Evet, şimdi ara ara konuları sokuyoruz araya.
Hı hı.
Çarşamba Merkür'ün günü. İletişim gezegeni Merkür.
Hı hı.
Bir kişiyle nasıl iletişim kurduğunuzu, işte önce gözlerle mi, sözlerle mi, bedensel iletişiminizin nasıl olduğunu anlatır.
Hı. Hı.
Çarşamba günün Merkür günüdür ve Merkür günü içerisinde Merkür saati biriyle sözleşme mi yapacaksınız, İmzalar mı atacaksınız, e, eğitimi başlatacaksınız, barışmak mı istiyorsun, oturup konuşacaksın mı?
Hı hı. Hı. Barışmak mı istiyorsun? Hı hı. Hı. Evlilik de olabilir mi?
Evlilik daha çok Venüs diyebiliriz, Cuma.
Hı. Hı. İki gün bekleyeceğiz.
<laughs> Venüs aşk, ilişkiler, partner, her türlü ilişki ama ticari ilişkiler de Venüs'tedir ve günü Cuma günüdür.
<laughs> Hı hı. Hı hı. Evet. Tabii tabii. Hı hı. Çarşambadan devam edersek.
Aynen.
Evet. Evet.
E, çarşambadan devam edersek Merkür dedik.
Hı hı.
E, Merkür hangi peygamberin makamı dersek Hazreti İsa'nın makamı.
Hı.
Bakın Hazreti İsa e, ruhu temsil eder.
Hı.
Ruh neydi? Akıl, bilgi. Merkür nedir? İletişim dışında bilgiyi de temsil eder Merkür.
Hı.
Bak hepsi birbiriyle bağlantılı.
Evet.
Yani hiçbirini birbirinden ayıramazsın. Perşembe günü Jüpiter'in günü. Bolluk, bereket günü.
Hı.
Şans, nasip, kısmet günü. Aynı zamanda ruhani, ruhsal noktada eğitimin. Yani biz şey diyoruz. Hani Merkür için daha çok ilkokul, ortaokul, lise, belki üniversitede lisans düzeyi. Ama e, Jüpiter için deriz ki biz havastır. İşte yani seçkinlerin olduğu alandır.
Hı hı. Hı.
Ruhsal olan bilgidir. E, kadim öğretilerdir. Ya da işte yüksek lisans doktora deriz. Üst düzey bilginin olduğu yerdir Jüpiter.
Hı hı.
Bolluğun, bereketin, şansın ve orada sen bir iş yaptığında büyür. Yani bolluk ve bereket bir verirsin on gelir gibi.
Evet. Hı hı. Hı.
Hele ki bu Jüpiter gününde, Perşembe günü Jüpiter gününde, Jüpiter saatinde.
İş kurmak istiyorsak, yeni bir şeye adım atmak istiyorsak, bolluk bereketinin çok olması için Perşembe günü seçmemiz daha mı uygun?
Şöyle diyelim Yasemin, yani Allah alemi altı günde yaratmış.
Hı hı.
Sana diyor ki bir günde bir iş yapma.
Hı.
Bize diyor ki evet bir şey yapacaksan altı gün aşama aşama merhale merhale git diyor.
Hı.
Yedinci gün bu işi başlat diyor.
Hı hı.
Yani işte Merkür gününde ben fikir ortaya koyacağım, değil mi?
Aa, çok ilginç. Hı hı.
Onu geliştireceğim, onu büyüteceğim. Bak Merkür'de fikir ortaya çıkar, Jüpiter'de bu fikir genişler, yayılır, daha üst bir plana çıkar.
Hı hı. Hı.
İşte Venüs gününde biriyle ilişki kurarsın, birilerine bu fikri açarsın ya da birileriyle ilgili ortaklık kurarsın.
Hı hı.
İşte cumartesi günü başlatırsın bir işi. Bizim tatile başladığımız gün aslında.
Evet.
Ama Satürn günüdür ama normalde Satürn gününün denk geldiği günler bir iş başlatmayın denir bizlere. Niye? Çünkü Satürn işte bir şeyleri aslında e, tamamen meydana gelip açığa çıktığı alandır.
Hı hı. Evet.
Ve nitekim bak bu yıl Satürn gününde başladı.
Hı hı.
Ben yılları değerlendirirken e, hani bir Ocak diye değerlendirmiyorum. Hicri yılbaşına baktığımızda Hicri yılbaşı cumartesi gününe denk geldi.
Hı hı. Hı hı.
Ve bir yıl hangi gün başladıysa o günün gezegeni o yılın hakimidir der İbnül Arabi ya da onun gibi diğer zatlar.
Hı hı. A! Hı hı.
Satürn Allah'ın Rab ismi, terbiye eden. Bu ne demek? Zannediyorum işte bu yıl Hicri yılbaşı Ağustos'a denk gelmiş olabilir. Temmuz ya da Ağustos'a denk geldi.
Hı hı.
O gün başladı ve bir yıl boyunca sürecek.
Hı hı.
Satürn gününe denk geldi. Cumartesi günü evet Allah'ın Rab ismi tecelli edecek. Hepimiz terbiye olacağız. <laughs> Nasıl terbiye olacağız?
Hımm. Yani iki bin yirmi üçte mi?
iki bin yirmi ikide Ağustos ayında o ya da Temmuz ya da Ağustos ayında Hicri yılbaşının gerçekleşmesiyle birlikte bir sonraki Hicri yılbaşına kadarki geçecek zaman dilimi.
Hıı. Hı hı. Kadar. Hımm.
Şimdi orada bir haftada bir iş başlatmak adına bakmayalım ama haftanın günlerini okumak adına bakarsak daha iyi olur.
Hı hı. Hı hı.
Yani işte Sebt günü deniyor ki Allah altı günde tüm alemi yarattı ve arşa istiva etti.
Hı hı.
İstivanın kelime anlamı oturdu demek. Biz tabii ki Rabbimizi hani tenzih ediyoruz oturmaktan ama işte cumartesi gününe denk gelir.
Hı hı. Hı hı.
İşte sebt, rahatlama günü.
Hımm.
Bizim de tatilimize denk geliyor aslında.
Evet.
Her işi yaptık.
Hı hı.
Bir dur, şöyle bir bak. Bir yapı oluştu.
Hı hı.
İşte güneş günü bu işi başlat diyebiliriz biz buna.
Hımm.
Osmanlı padişahları bir savaşı başlatacakları zaman en az kanın döküleceği zamanı tayin ettirirlermiş.
Hı hı. Gerçekten mi?
Az kan dökülüp galibiyetin edileceği saati belirletirlermiş ve o saatte başlatırlarmış.
Hımm. Ya, işte böyle ceddimiz gerçekten bunları bile hesap ederek yani.
Ya, değil mi? Evet, ama tam tersini hesap edenler de var tabii ki.
Dünya üzerinde. Tabii, tabii.
Dünya üzerinde. Yani
Gerçekten tarihe bakıp ne çok şey öğreniyor insan ya. Hı hı.
aynen. Yani her türlü bilgi var. Allah diyor ki iyiye de kötüye de bu bilgi var.
Hı hı. Hı hı.
Kötü çok güzel kullanıyor bu bilgiyi Yasemin şu anda.
Hı.
İlmi kim kullanırsa Allah o ilmi vermiş. Adam orada hesaplıyor.
Hı hı.
Ee, yapacağı bir kötü niyetin çok güzel gerçekleşmesi için gerekli zamanı ayarlıyor. Sonra o işi yapıyor.
Hı hı. Hımm.
Fakat bizler farkında olmadan bence biz bu konuda da kandırıldık. Biz de sanki bu din dışıymış gibi gösterilerek bu ilimlerden de uzaklaştık. İmparatorluklar çöktü.
Medeniyetler çöktü. İnsanlığın ben maymundan gelip işte çok yoz bir cilalı taşlardan geçip bugüne geldiğini düşünmüyorum. İnsan cennetten indirilmiş bir varlık.
Tabii ki.
Hazreti Adem ilk insan ve Allah tüm ilmini tecelli ettirdi.
Hı hı.
Diyor ki ben Adem'i yarattım ve tüm ilmimi Adem'e de tecelli ettirdim.
Hı hı.
Ve iki elimle yoğurduğum dediği bir varlık dünya alemine inecek.
Hı hı. Hı hı.
Sonra gelip burada oturup ateşi mi bulacak? Benim inancıma göre insan çok ileri bir düzeydeyken bu dünyaya geldi.
Hı hı. Hı hı.
Fakat sonra yaşanılan savaşlarla, kıyımlarla, yok oluşlarla ya da bizim işte bildiğimiz o işte helaklarla, baştan işte Nuh tufanı ya da başka tufanlarla insanlık yeniden hayatını inşa etti.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok ileri bir düzeyden tekrar belki seviye olarak düştü ve tekrar şu anda tekrar uygarlaşıyor.
Hı hı.